Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. C Sharp ile ikinci yüz ders serimizin alt, e, altmış değil yetmiş altı, yetmiş altıncı dersini gerçekleştireceğiz. Bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi tarihler. E, koronavirüs sebebiyle hala evdeyiz. Yaklaşık dört beş gün falan oldu. E, evden dışarı çıkmadık. Sürekli olarak evde geçirdiğimiz günler, ilerleyen zamanlarda bu videoyu izlediğinizde, e, bu da bir böyle şey olarak, e, bir anı olarak demeyeceğim de çok tatlı bir anı değil çünkü. Ama bilin yani bunu, ilerleyen zamanlarda bu videoyu izleyen arkadaşlar, Türkiye'de böyle günler yaşandı, şu anda hiç yaşanan bir durum değildi. Aslında sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde yaşanan bir durum. Şimdi Wikipedia'da açık ülkemizde, Wikipedia'dan aldığımız, şöyle Wikipedia'da sağ tarafta gördüğünüz küçük bir tanım var. O C R'dan bahsedeceğiz. Optik karakter tanıma olarak karşımıza e, gelen bir başlık O C R. Açılımı da Optical Character Recognition olarak karşımıza geliyor. Resim üzerindeki yazıların okunması için kullanılacak olan bir e, kütüphane şeklinde karşımıza gelecek. Birden fazla kullanım yöntemi var. Onlardan ilki olan hangisiydi? Şu Iron O C R ile başlayacağım. Iron O C R'ı kullanarak projemize başlayacağız. Şimdi yeni bir tane Windows Form projesi açıyorum ben. nokta net'te ismi, ismi O C R olsun. O C R proje olsun. Bu O C R projeyi de bitirdiğim zaman ben videonun açıklama kısmına GitHub linkini ekleyeceğim. GitHub'a yükleyeceğim projeyi, videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi projemizi oluşturuyorum. Ne yapacağım ben? Ee, bir tane işte buton ekleyeceğiz projemize. Bir tane rich text box, bir tane de imaj ekleriz. Oradan rich text'e göndermiş olduğumuz, e, şeyi, imajı okusun. Bununla ilgili bir örnek yapalım. Şimdi küçük bir tane tasarım yapıyorum hemen. Şöyle buton, butonumun ismi, e, yazıyı, yazıyı oku ya da ya yazıyı oku, yazıyı text'e aktar, artık nasılsa. İsterseniz aslında yani bunun bir tık ötesi ne biliyor musunuz? Şöyle <clears throat> ben tasarım yaparken o arada konuşayım sizde. Ya bunun bir tık ötesinde şöyle bir şey gerçekleştirebilirsiniz. Yazıyı okuturken, yazıyı okuturken yani resim üstündeki yazıyı okuturken bir yandan da şöyle <clears throat> bir yandan da bunu sesli olarak da okutabilirsiniz. Aslında yazıyı oku değil de yazıyı aktar diyelim buna. Yazıyı oku çok doğru olmaz. Yakın zamanda YouTube'da bununla ilgili bir fikrim var, biliyor musunuz? Belki siz bu videoyu izlediğinizde başlamış, belki de bitirmiş olacağız. Henüz başlamadık. Ee, C Sharp ile sesli komutlar üzerinde bir temel C R U D işlemlerinin tamamen sesli komutlar üzerinden yapılacağı bir, e, proje. Yani küçük bir işte yapay zeka temelli proje uygulaması olacak. Şimdi yazıyı aktar dedim. Benim bir tane de yazıya ihtiyacım var doğal olarak. <clears throat> Paint'te hemen bir tane yazı hazırlayalım. Yalnız bu O C R kullanacağım ilk O C R çok detaylı bir kütüphane değil. Bunun daha detaylı olanları da var. Onları gösteriyor olacağım. Şimdi Geldim, ben burada bir tane imaja bir e, yazı tanımlayacağım. Mesela diyelim ki merhaba, e, bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi ve hala evdeyiz. C Sharp derslerimize derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz diye şöyle bir yazı yazdım. Bunu da birazcık büyüteyim. Şuradan da puntosunu kaç yapalım? yirmi iki punto yapalım. Tamamdır. Bu şekilde geldim. Şöyle bunu da masa üstüne kaydedelim. Kontrol S dedim. Masa üstüne adsız olarak kaydedilsin. Masa üstüne adsız olarak kaydettim. Tamam. Şimdi bu adsız olarak kaydettiğim dosyayı da hemen masa üstünden imaja alalım. OK dedim. Bakın bu şekilde burada yazım var. Artık bu imaj üstündeki yazı. Ben şimdi bunu Rich Text Box'a aktaracağım. Şimdi bunun için ilk önce referans kısmına sağ tuşa tıkladım. Add reference, benim bir referans eklemem gerekiyor. Bu referansı browse deyip şurada ironocr olarak geldi. Ben daha önce yüklediğim için artık burada var. Browse dedim. Browse dedikten sonra masa üstünden ironocr'ı seçtim. Ondan sonra OK dedim. OK dediğim zaman referans kısmına ironocr gelmiş oldu. Şimdi <clears throat> yazıyı aktar butonuna çift tıkladım. Önce yukarıya, yukarıya gidip kısa bir komut kümesi var zaten. Şöyle şunları kapatıyorum. Yukarıya gittim. Diyorum ki using using iron, bir dakika, using ironocr noktalı virgülünü koydum. Sonra butona tıkladığım zaman ne olacak? Şu olacak. Var O C R eşittir new auto O C R. Şöyle <clears throat> auto O C R sınıfından o, e, O C resimde bir değer türettim. Sonra var sonuçlar eşittir sonuçlar eşittir O C R üzerindeki gönderdiğim değeri oku. Yani O C R ile oku. Peki neyi okuyacaksın? Şunu okuyacaksın. Zaten parantez içerisinde bitmap türünde bir değer göndermemi istiyor. Diyorum ki picturebox bir nokta image. Picturebox içerisinde bulunan resmi oku. Daha sonra bu okuduğun resmi de rich text box bir nokta text eşittir sonuçları text olarak rich text box'a aktar. Çalıştırdım, görelim bakalım nasıl bir sonuç karşımıza geliyor. Şimdi bekliyorum yüklemesini. Yükledi. Bakın şu anda yazıyı aktara tıkladım. Ve bakalım aktaracak mı? Biraz bekletiyor. Merhaba, bugün bugün de Ü harfini almadı. yirmi iki Mart iki bin yirmi ve hala evdeyiz. C Sharp derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yumuşak G'leri almadı. İşte I'ları falan almadı. İngilizce, ee, yani Türkçe karakterleri almadı. İngilizce altyapısıyla çalışan bir kütüphane olarak karşımıza geliyor. Ama büyük ölçüde istediğimiz formatı yakalamış olduk. Bununla mesela şunu gerçekleştirebiliriz. Bir kitabın e, P D F formatına getirmek için fotoğraflarını çekip işte buradan e, şeyimize, sistemimize, bu da artık bir sistem, sistemimize yükleyip ondan sonra oradan kitabımızı P D F olarak e, çıktı alabiliriz. Böyle bir formata çevrilebilir. Gayet kolay ve kullanışlı bir yapısı var. Bu bir. Devamı gelecek. Modi var. Bir tane daha vardı çok kullanılan, ismini unuttum ben. E, T harfi geçiyordu içinde de. Hangisiydi o? Mesela şurada O C R. Ha, şu Tesseract. Hmm, ya da nasıl Tesseract diye mi nasıl telaffuz ediyor bilmiyorum ama onu çok görüyordum ben. Şimdi onunla ilgili de gelecek derste e, bir küçük örnek hazırlayacağım. Onunla ilgili de çalışma yapacağım. Modi vardı. Modi ile ilgili bir çalışma yapacağım. Böyle O C R'ın birkaç farklı kütüphanesi var. Bunlarla ilgili de ilerleyen derslerde işlem yapacağım. Şimdi bizim bu kullandığımız Iron, şey, Iron O C R e, plaka tanımlama yapmıyor. Sadece böyle genel olarak şeyleri çözüyor daha çok. Paint üzerine yazılan yazıları. Ben birkaç tane de resim denedim. Orada da istediğim sonucu vermedi ama plaka tanımlayan, direkt bizzat resim içerisindeki yazıları okuyan kütüphaneler de var. İşte Modi, bu Tesseract'ler falan. Onları da gösteriyor olacağım ilerleyen derslerde. Güzel başladık. Devamı gelecek. yetmiş yedinci derste görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.